YouTube kanalımdan herkese selamlar arkadaşlar, sevgiler, saygılar. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Yine bir cuma gününde, genelde cuma namazlarından sonra canlı yayınlar açıyorum arkadaşlar. Yine bir cuma gününde borsanın endeksimin, endeksimizin altı bin iki yüzler oldu bu Temmuz ayında. Biz söylemiştik, e, iki bin yirmi üçün ilk yarısından sonra altı bin iki yüzleri göreceğiz. İnşallah ikinci yarısının sonlarına doğru da Ekim-Kasım aylarından itibaren de yedi bin sekiz binleri göreceğiz diye her zaman söylemiştik. Bize güvenen kardeşlerimiz aldıkları hisselerle kâr ettiler. Sermayesi düşük, lot hacmi düşük, yükselmesi olağan olan hisselerden yaprak hissesini verdik, kazananlar oldu. Bugün de WhatsApp grubumda da sabah altmışlardan vermiştim. Sermayesi düşük, lot sayısı üç milyon küsürlerde olan bir başka hisseyi sizlerle paylaşacağım. Alanlar kazanır arkadaşlar. Tabii kanalımızda kesinlikle al sat tut tavsiyesi de vermiyoruz. S P K kanunca açık kanallarda al sat tut tavsiyesi vermekte yasak. Bu yüzden takip amaçlı veriyorum. Sabah WhatsApp grubumda da altmışlardan vermiştim. Aralık ayına kadar, yani ikinci iki bin yirmi üçün ikinci yarısına kadar iki yüzleri görecek hisse Burva arkadaşlar. Burva bugün sermayesi düşük, lot hacmi denilen bedelsize gitse dahi gitmese dahi yükselme beklediğimiz hisselerden birisi Burva arkadaşlar. dört aylık beş aylık hisse iste, isteyenler, kazanmak isteyen, kat kat yürümesini isteyen kardeşlerim. Bugün ben sabah WhatsApp grubumu altmışlardan verdim. Tavan oldu. Şu an altmış küsürlerde falan olması lazım. Tavan olsa dahi yetmişin aşağısında alabileceğiniz, yetmiş beşten alabileceğiniz Burva'yı Aralık ayında, Kasım aylarında iki yüzlerden satabilirsiniz arkadaşlar. Bakın borsa yedi bin sekiz bin liraya gelecek dedik. Ama bütün hisseler yükselir. Biz ne dedik? Biz kat kat gidecek hisseler vereceğiz. Gerek canlı yayınımda, gerek WhatsApp grubunda kat kat gidecek hisseler üzerinde duracağız. Yoksa bu önümüzdeki süreç içerisinde illaki bütün hisseler yükselecektir. Burva hem sermayesi düşük hem lot hacmi üç milyon küsürlerde. Bedelsize giderse daha fazla gider. üç yüzlere gider, dört yüzlere de gidebilir. Ee, bedelsize gitmez ise kesin ve kesin iki yüzleri görecektir arkadaşlar. Ben geçen sene e, Üzeyir boyayı, Üzeyir taş boyayı kırklardan e, tabii ki Ekim-Kasım ayları yükseliş başlamadan önce tavsiye etmiştik kırklardan. E, iki yüzlere, iki yüz altmışlara kadar yükseliş içerisinde. Burva da bunlardan birisi. Şu an altmış küsürlerde ucuz diyebiliriz hisselerden birisi arkadaşlar. Burva'yı kat kat gidecek hisse olarak dört beş aylığına yirmi üçün ikinci yarısının sonlarına doğru iki yüzden satabiliriz. WhatsApp grubuma üye olan kardeşlerim için de sabah zaten altmışlardan vermiştim. Alanlar e, tavan yaptı. E, daha birçok böyle kat kat gidecek hisseleri bu önümüzdeki süreç içerisinde bulacağız. Giden hisseler zaten e, kolay bulunuyor arkadaşlar. Biz kat kat giden hisseleri bulacağız inşallah. Şu anda da lütfen bizi izleyen kardeşlerim like butonuna bir bassınlar. Hani bizi beğenenler, bizim konuşmamızı, canlı yayınımızı beğenenleri biz bilemeyiz. Siz like atarsanız şu an like on bir yirmiye çıkaralım arkadaşlar. Bir herkes bir like'a bassın, onu beklerim. Yorumları okuyacağım. Şu an beni izleyen kırk beş kişi var. Bu kırk beş kişi lütfen bir hemen bir like butonuna bir bassın. Kardelen Özde Özay Aslan. Bayağı bir isim varmış bu, bu kardeşimizin. Kütahya Şeker ve Ulu için fikriniz aynı mı demiş. Aynı. Ulu'nun e, hedefimiz kırklar. Kütahya Şeker için de seksenler doksanları görebilecek bir potansiyele sahip. İkisi de gıda hissesi. Ulu'nu beklemenizi tavsiye ederim güzel kardeşlerim. Ayşe İlknur Derin. Selamlar. Arkadaşlar lütfen bir like butonuna basalım. Şu an beni izleyen kardeşlerim. Burva hissesini e, takibe alıyoruz. altmış altılarda şu an bugün sabah vermiş idik. E, lütfen canlı yayında da aramazsanız sevinirim. Biz canlı yayındayken arayan kardeşlerimiz oluyor. Yine bir kardeşimiz aradı. E, canlı yayınlarda aramanıza da gerek yok. WhatsApp grubuma üye olmak isteyenler, yani telefon numarasından beni aramanıza gerek yok. sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir topluluk bölümünde var WhatsApp numaram. Oradan iletişime geçip WhatsApp grubuma üye olabilirsiniz. Murat Aydın hangi hisseyi anlamadım bir daha söyler misiniz hocam demiş. Burva'yı. Burva biliyorsunuz. Burçelik var, Burvana var. Ee, şu an sabah ben altmışlardan vermiştim. Bugün tavan oldu. altmış altılarda dört beş ay için yani e, Aralık Kasım aylarına kadar hedef iki yüz. Bedelsize gitsin gitmesin. Sermayesi düşük, yükselme potansiyeli olan Burva İnşallah iki yüzlerden kaç katı yapmış olur? Hemen hemen üç dört katı yapmış olur. iki yüz ellilerden falan satsak yine üç dört katı yapmış olur. Daha da birçok hisseler vereceğiz. Kat kat gidecek hisseler lazım bize arkadaşlar. Yoksa yüzde beş gitmiş, yüzde on gitmiş. Bunlar e, herkes bulunabilir. Bizim burumda da sağlam hisselerden ziyade artık bundan sonra bu önümüzdeki yedi bin, sekiz binler, altı bin iki yüzleri gördük. E, altı bin iki yüzlerden sonra inşallah e, yedi bin sekiz binlere e, yol alacak demiştik. Bu dönem içerisinde de kat kat gidecek hisseleri bulacağız inşallah arkadaşlar. Özkan Bostancıoğlu e, Türkiye Kalkınma Kalkınma Bankası demiş. E, şu an bankalar üzerinde bir analiz yapmayalım. O bankalar için ayrı bir e, e, canlı yayın yaparız. Buğra Yıldız Orçay demiş. Orçay tabi bedelsize bölündükten sonra bir e, yerinde saymalar oldu. Bir çaya zam geldikten sonra bir hareketlilikler oldu ama Orçay da orta vadede alınacak hisselerden birisi. Kütahya Şeker ile Orçay orta vadede toplanabilecek hisselerden birisi. Ulu'nu zaten kırkları göreceğini söylemiştik. Lütfen like butonuna bir basalım arkadaşlar. Biz izleyen canlı kardeşlerim. Ee, izlenme sayımız her zaman için e, like'dan fazla oluyor. Like'lar biraz artıralım lütfen. Herkes bir like butonuna bassın ki biz de e, yeni videolar için beğeni olduğunu, yani canlı yayınımızın beğenildiğini veya izlenildiğimizi biz nereden bilebiliriz? Biz izleniyoruz ama beğenilebiliyor muyuz? Takdir görebiliyor muyuz? Söylediğimiz hisseleri alanlar var mı? Bunu sizlerin like'larından e, tespit edebiliyoruz. Bu yüzden şu an beni izleyen bütün kardeşlerim bir lütfen bir like butonuna bir bassın arkadaşlar. Like butonuna basmadan geçmeyelim. Kanalımıza abone olmayan kardeşlerimiz de varsa lütfen aşağıdaki abone ol butonundan kanalımıza abone olup destek olabilirler. Hemen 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 her gün canlı yayın yapıyoruz arkadaşlar. Hakan Demir, teşekkürler. Hemen hemen her gün canlı yayın yapmaya çalışıyoruz. Neden? Çünkü borsa her gün yükseliyor. Her gün yeni fırsatlar doğuyor. yedi bin sekiz binlere kadar da inşallah güzel canlı yayınlar da yapacağız. Bizleri takip edin. WhatsApp grubuma üye olun. WhatsApp grubumuzda sağlam hisseler e, veriyoruz. Ne demiştik? altı bin iki yüzleri göreceğiz. İnanmayanlar oldu. altı bin iki yüzler iki senede gelir diyenler oldu ama söylediğimiz tam zamanında bayramdan sonra Temmuz ayında ne oldu? altı bin iki yüzlere gördü. Şimdi bu direnci aşmak, buralarda tutunmak önemli arkadaşlar. Tabii ki satış gelecektir. Buralarda tutunduğumuz müddetçe Ağustos'tan sonra, Ağustos'un yirmi altısından sonra altı bin iki yüzlerde tutunduğumuz müddetçe, bu direnci kırdığımız müddetçe yirmi altı Ağustos'tan yani Ağustos ayından sonra da yedi binler sekiz binler inşallah başlayacak. Bu dönemlerde çok güzel hisseler, kat kat gidecek hisseler bulmamız lazım. Bakın gidecek hisseler demiyorum. Kat kat gidecek hisseler bulmamız lazım. Ve de bulacağız. Ben bilhassa WhatsApp gruplarımda vereceğim. Buradan da sizlere canlı yayınlara devam edeceğiz. Sizler de lütfen like butonuna basıp kanalımızı, videomuzu diğer arkadaşlarınıza önermenizi tavsiye ederim. Yani sizin izlemeniz olmaz. Diğer kardeşlerimize de kanalımızı tavsiye edelim. Videoları öne, öne, önerelim ki, paylaşalım ki, videolarımızı paylaşalım ki kanalımız büyüsün. Lazor kardeş, yaprak, yaprak konusunda elinizde kadar bekletelim lütfen cevaplar mısınız demiş. E, yaprak hissesi almıştı benimle beraber. yüz elliye kadar yolu var. yüz ellinin üzerinde de yolu var. yüz elliye kadar yolu var yaprak hissesinin. Benimle beraber almıştı. Güzel kar etti. İnşallah da daha kar eder. Eren Ertürk hocam Astor demiş. Astor da tavan serilerine bağlayan kat kat gidenler, giden hisselerden birisi ama yeterince gitti. Biraz dikkatli olmak gerekir Astor'da.
Zaten canlı yayınlarımızı sürekli yapıyoruz arkadaşlar. Sormak istediğiniz soruları lütfen canlı yayın esnasında sorarsanız cevaplayabiliriz. Yoksa e, hani bütün yorumları biliyorsunuz, yedi yüze yakın küsür bir video sayımız var. Bir sürü yorumlar geliyor. Hep bütün yorumları okuyamıyoruz. Bu yedi yüz küsür videoya illaki yorumlar geliyor ama hepsini takip etmek zor. Canlı yayında gördüklerimizi sizlere cevaplamak daha kolay oluyor. Hocam yaprağı kaçta aldı, aldınız? Ben altmışlarda falan almıştım yani yaprağı da. Ondan sonra yürüttük. yüz yirmi beşlerde mi şu an? yüz ellilere kadar da inşallah yürüteceğiz, böyle gidecek. Burva, sıra Burva'da arkadaşlar. Burva'yı da bir altmışlardan alıp iki yüzlere kadar dört beş ay içerisinde yükseltmeyi düşünüyoruz açıkçası. Duran Demir Çan Termiki sormuş. Hakan Demir kardeşim, WhatsApp grubumda veriyorum. WhatsApp'tan yazarsan WhatsApp grubumda al sat hedef fiyatlarını veriyorum hisselerin. Topluluk bölümünde var WhatsApp numaram sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir. Hakan Demir kardeşim, WhatsApp grubumu alayım seni. Zaten hafta içi her, her sabah hisseler veriyorum. Yani al sat yerlerini oradan paylaşabiliriz. Canlı yayınlarında biliyorsunuz S P K K kanununca da al sat tavsiyesi vermek yasaktır. Biliyorsunuz bütün videolarda uyarılar yapılıyor. Ben de sözlü olarak bunu söylüyorum. Muhammed Furkan Yılmaz hocam WhatsApp grubuna nasıl geleceğiz demiş. Topluluk bölümünde WhatsApp numaram var. Oradan yazıp iletişime geçip WhatsApp grubuma üye olabilirsiniz. sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir. Ama ben canlı yayındayken kesinlikle aramayın. Arama yok. WhatsApp, <laughs> WhatsApp grubuna girmek için WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Güzel kardeşlerim. İnşallah burada güzel de kazanacağız. Peki arkadaşlar, söylediğim gibi izleyen kardeşlerimiz like butonuna basmayı unutmasın. Abone olmayan kardeşlerimiz abone olduğu gibi diğer arkadaşlarına da sizler de videoları önerin. Kanalımızı inşallah hak ettiği yerlere, daha da yükseklere. Şu an on bin dokuz yüz bir abonemiz var. Bunu inşallah yirmi binlere, otuz binlere çıkaralım. Kanalımıza sizler de destek olun. Görüşmek üzere. Herkese sevgiler, saygılar. Sağlıcakla kalın.